Merhaba arkadaşlar, İsmim Cumhur Dinçer. Arıbilgi Bilişim Teknolojileri Akademisi, Temel Ofis ve İleri Excel eğitmeniyim. Bu videomuzda sizlere Excel'de toplama işleminden bahsedeceğim. Excel'de toplama yapmak için çok çeşitli yöntem ve metotlar mevcuttur. Bunlar çeşitli ihtiyaçlarımıza göre zaman zaman farklılaşan şekillerde kullanılabilecek bir takım yapılara sahiptirler. Daha önceki videolarımızda da gördüğünüz üzere bir formül yazımı bir hücreye tıklayıp F iki tuşuna bastıktan sonra eşittir işaretini koyarak başlar. Ardından bir takım sayıları yazıp aralarına artı işareti koyarak toplayabilirsiniz. Ancak biz bu işlemi kesinlikle bu şekilde yapmayı önermiyoruz. Çünkü bu değerleri çektiğiniz hücrelerde bir değer değişikliği meydana geldiğinde bu formül yeni sonucu göstermeyecek bir formül olarak kalacaktır. Söz gelimi eşittir D sekiz hücresindeki bin beş yüz artı D dokuz hücresindeki iki bin iki yüz elli yapıp Enter'a bastığımızda üç bin yedi yüz elli sonucunu almaktayız. Ama bu hücrelerdeki değerlerden bir tanesi değiştiğinde sonuç değişmeyecektir. İşte bu yüzden biz Excel'de sayıları toplamak yerine eşittir diye işlemin başlangıcını belirttikten sonra bir hücreye farenin sol tuşuyla gidip hücreyi tıklar seçer, artı işaretini koyar, diğer hücreye tıklar ve seçeriz. Böylelikle sayıları değil hücreleri toplama işlemine tabi tutmuş oluruz. Enter'a bastığımızda arzulanan sonucu bize verdiğini görüyorsunuz. Üstelik hücrelerde bir değer değişikliği meydana geldiğinde anında bu durum görüyorsunuz sonuca yansıyor. Yani sayıları değil hücre adreslerini toplamak daha akılcı bir yöntem olacaktır. Bir toplama işlemini yapabilmenin birçok değişik yolu vardır. Eşittir işaretimizi formülü yazacağımız hücreye koyduktan sonra fare ile gidip hücreleri tek tek tıklayıp aralarına artı işareti koyarak hepsini de arka arkaya seçerek Enter'a bastıktan sonra bu hücrelerin toplanma sonucu oluşan değerini görebildiğimizi göreceksiniz. Bunun haricinde eğer bir formül yazımını ihtiyaç olarak görüyorsanız eşittir dedikten sonra fonksiyonun adını kullanarak, örneğin Excel'de toplama işlemi için kullanılan fonksiyonun adı toplamdır. Toplam işlemini parantez açarak hangi hücrelerini kapsayacağını belirteceğimiz şekilde yazabilirsiniz.
Parantezimizi her açtığımızda bir formülü yazdığımızda fonksiyon adından sonra altta bir açıklama baloncuğu belirecektir ve bu baloncuk o sırada neyi girmeniz gerektiğini ifade olarak koyu harflerle gösterecektir. Şu anda sayıların yer aldığı hücreleri girmemi istiyor. Bu noktada tek tek hücreleri seçerek aralarına ile bağlacı anlamına gelen noktalı virgül işaretini koyarak bu işlemi yaptırtabilirsiniz. Rahatlıkla noktalı virgül fareyle tıklamak suretiyle hücreleri yazabilirsiniz. Parantezinizi kapattığınızda işlem Enter'a basarak onaylanmaya hazır hale gelmiş olacaktır. Enter'a bastığınızda yine aynı sonucu verdiğini göreceksiniz. Gel gelelim, bu da formülün oldukça uzun bir yazım hali. Biz eşittir toplam formülünü kullandıktan sonra parantezimizin içerisine bu hücre grubunu daha kolay bir şekilde ifade edebiliriz. Birinci değerin yer aldığı hücrenin üzerine gidip farenin sol tuşuna basılı tutup aşağı doğru sürüklemek suretiyle son değere kadar inebilir ve farenin sol tuşunu bırakabiliriz. Böylelikle bu sefer D sekiz iki nokta üst üste D on dört ifadesinin geldiği bir işlemi yapmış olduğumuzu görüyorsunuz. Bilindiği üzere noktalı virgül ile bağlacı anlamını taşıyorken iki nokta üst üste den e kadar bağlacı görevini görmektedir. Bu durumda D sekizden D on dörde kadar olan bütün hücreleri toplama işlemine tabi tut dedik Excel'e. Enter'a bastığımızda aynı sonucu verdiğini göreceksiniz. Formül yazımı ile ilgili sıkıntılarınız varsa ya da çok süratle bir takım işlemleri yapmak ve yazarak vakit kaybetmek istemiyorsanız, şerit menümüzün giriş başlığında düzenleme grubunda yer alan Otomatik Toplam adlı aracımız yardımcı olacaktır. Otomatik toplam aracının kısa yolu görüldüğü üzere açıklama baloncuğunda Kontrol M'dir. Kontrol M'yi neticenin görüntülenmek istendiği hücrenin üzerine geldikten sonra yapmanız çok önem taşıyor. Özellikle bir sayı dizisini o sayı dizisini hemen takip eden hücreye, boş olan hücreye toplattırmak istiyorsanız, fare ile o hücreye bir kere tıklayıp seçtikten sonra Kontrol M yaparsanız, otomatik olarak yukarısında yer alan hücreleri seçme eğilimine girdiğini göreceksiniz. Enter'a basarak onaylamaksa size kalan tek iş. Ancak başka daha ilerideki bir hücreyi seçerek otomatik toplama harekete geçirirseniz, bu kez kendisi değerce kendine en yakın olan sayı, sayıların veya ifadelerin yer aldığı satır sütun dizisini seçme eğilimine girecektir. Bu durumda da bize kalan tek şey fare ile gidip doğru aralığı farenin sol tuşuna basılı tutup sürükleyerek seçmek ve ardından Enter tuşuna basarak formülü onaylamaktır.